Merhaba. Şimdi e, bugünkü bir ilk yarı sıfır beş gol üst şikesi paylaşacağız sizinle. E, şöyle Maçkolik'in ekranına geliyoruz. Buradan zaten yani şikeyi göstermek için şey yapıyoruz. Bugünkü maçlar da burada. Şu an oynanıyor. Canlı maçlar da var. Şuradan hepsi yapın arkadaşlar. Yani kendiniz de kontrol edebilirsiniz. E, paylaşacağımız ilk yarı gol şikesi yüzde seksen beş civarı geliyor. E, birinci yarı çifte şey, e, çifte şans bir iki sekmesini buradan dizdirin. Ayın dördünden beri olan maçlar bunlar. Evet, dizdirdik. Burada arayacağımız oran bir nokta on bir arkadaşlar. bir nokta on bir oranda ilk yarı gol alınıyor. Ee, bunu da göstereceğiz zaten şimdi size. Bakın e, burada yeniden dizdirdi farklı bir mevzuat. Dediğimiz gibi yüzde seksen beş civarı geliyor bu. Ee, canlıdan girerseniz maçlarda daha çok kazandıracağına eminiz. Bakın e, bugün ayın kaçı? Dördünden itibaren bakıyoruz. <clears throat> Bakın kaç tane bir nokta on bir var? Kapanışlarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen buradan bakıyoruz. bir nokta on bir ilk yarı gol. bir nokta on bir ilk yarı gol. Gelmemiş. İlk yarı gol. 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 Gelmemiş. İlk yarı gol. onda sekiz. onda sekizi ilk yarı gol geliyor arkadaşlar. Canlıdan girerseniz e, oran yükselmesini de sağlayabilirsiniz ilk yarı golde. Hemen ayın beşine gelelim. Yine bir on birlere bakalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz tane diyelim, düz, düz otuz tane diyelim. Hemen bakalım kontrole. Gol, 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 bir, gol, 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 iki, gol, gol, üç, dört, gol, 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 beş, gol, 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 gol. otuz maçta sadece altı maçta gelmemiş arkadaşlar. Öyle düşünün. Yine aşağı inelim.
bir nokta on bir arıyoruz. Dizdirdik zaten. Yani kendiniz de bunu görebilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane maç var. Hemen şöyle bakalım. Gol, gol, bir, gol, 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 iki. Sadece ikisi gelmemiş arkadaşlar. Yine devam edelim. Ayın kaçına geçtik? Ayın yedisine geçtik. Düne geçtik. Hemen bakalım. bir on bir, gol. İki tane maç var. İkisi de ilk yarı gol gelmiş. Bugüne bakalım. on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane maç var. Tabii bunlarda başlayacak olanlar da var. Ya, ama kapanışta, kapanışta bu, buradan bakın arkadaşlar öyle e, bahis alın. Mesela yirmi iki yirmi beşteymiş bu. yirmi iki kırk beş, yirmi otuzda bir maçımız var. Ee, bakalım bu maç yirmi iki, on dokuzda on bir ile başlayan bir maç var. The Four maçı. İlk yarı gol gelmiş. Onun yanında bakıyoruz. Bristol saat sekizde Kisvarda maçı var. Şu an on sekizinci dakika golü yok. Ee, inşallah yardımcı olmuşuzdur size. Ee, sizden tek dileğimiz YouTube kanalımıza abone olmanız, ee, like ve paylaşımlarınızı burada yapmanızdır. Ee, sağlıcakla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.